Evet değerli motorsever dostlarım, bu yaz sıkı durun. T V S'nin müthiş diyebileceğim bu Ronin iki yüz yirmi beş C C motor, açıkçası iki yüz yirmi altı C C sıvı soğutma değil lakin yağ soğutmalı olarak ön arka A B S, dört valve ve soç motor olarak piyasaya çıkacak. Büyük ihtimalle Nisan-Mayıs ayında, en geç Mayıs'ta satışa çıkacak. Yani kesinlikle güzel bir motor, alt devri dolu dolu, dört bin devrin çok altında, e, güzel tork veriyor. Dolayısıyla kesinlikle şehir içi on numara bir motor olacaktır. Kısa, orta ve uzun mesafelerde büyük oranda birçok kullanıcının işini rahatlıkla görecektir. Ön amortisör kırk bir milimetre, ön lastik yüz on, arka yüz otuz milimetre. Yani on dört litre devasa yakıt deposu var. yüz altmış iki kilogram ya da yüz altmış üç diyebilirim. beş vites yalnız. Bunu dişli değiştirerek, e, hızını biraz artırabilirsiniz. Lakin torktan biraz kaybedeceksiniz. E, güzel kesinlikle öndeki fardan tutun arka stopa kadar sinyaller her şeyiyle birlikte L E D. Tek eksi yanı işte iki yüz yirmi beş C C olması ve, e, yağ soğutmalı olması, ama haliyle birçok Çin malı motordan üstündür dostlarım. Ve kesinlikle güzel bir müjde, koltuğu çok rahat. Bu geçen yıl fuara gelmişti. Fuarda özellikle, e, T V S standına gittim. Bizzat çektim bu videoyu. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir motor. Zincir muhafazası kesinlikle özel çalışılmış, çok güzel. Yani motor klasiği andırıyor. Yani tavsiye eder misiniz derseniz bunun bir önceki normal modeli bile çok güzel motordu. Fiyatının çok üstünde bir motordu. Bu da kesinlikle, e, çok güzel, alınabilir mi? Alınır. Birazcık ağır kaçıyor. Ufaktan hantallaştırır. Ha, bir tık yüksek devirde kullanırsınız. Olur biter. Ama kesinlikle şehir içi on numara bir motor olacaktır. Çok konforlu olacaktır. Arkadaşlar motor alacaksanız alayım beni beş yıl götürsün on yıl götürsün diye yani diyorsanız bu motoru bekleyin, alın, gözünüz kapalı kullanın diyebilirim. Neyse dostlarım, ben fazla uzatmayayım. Ee, videonun sonunu zaten az kaldı, size bırakayım, seyr-, seyredin. Ve sizden ricam videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Kazasız belasız sürüşler diliyorum dostlarım.